Turgut abi hoş geldin.
Hoş bulduk İbrahim'cim.
Bugün Antik Yunan'dan bir filozofla yine karşı karşıyayız.
Evet.
Bugün bize kimi anlatacaksın Turgut abicim?
İyonya'nın en ünlü filozofu Bloson oğlu Heraklitos'u anlatmaya çalışacağım İbrahim'cim.
O zaman Herakleitos videosuyla başlıyoruz.
Herakleitos M.Ö. 480-540 tarihleri arasında yaşadı. İyonya'nın en ünlü filozofudur. Çok saygın bir ailenin çocuğuydu Heraklit. Çok mağrur olduğu için ve kendini beğenmişliği yüzünden ona karanlık filozof dendi. Çünkü sözleri anlaşılamıyordu. O kendini beğenmişliğini Herakleitos zaten kutsal hastalık olan Sara olarak da niteliyordu. Heraklitos'un babası kral rahipti Efesos'ta, yani Efes'te. Babası ölünce o kraliyet rahipliğinin parşömene yazılı ilanını Heraklitos'a getirdiler. Yani kendisinin kral rahibi olması istendi. Ama Heraklit aldı eline baktı. Bu mu dedi? Bu benim işime yaramaz dedi. Bu dedik Alexander'ın, kardeşimin işine yarar dedi. Ve Alexander'ı çağırdı. Alexander dedi, bak bu kral rahipliği, babamızdan kalan kral rahipliğini sana veriyorum dedi ve Alexander onu aldı. Sonraları Antistenes Filozoflar Zinciri adlı kitabında kral rahipliğinden vazgeçmesini Heraklit'in ruh yüceliğine bağışlar. Yani der ki Herakleitos öyle bir ruh yüceliğine sahipti ki kral rahipliğini bile istemedi. Herakleitos hüzünlü olarak adlandırılıyordu. Aslında burada şunu söylemek istiyorum İbrahim'cim. Tiyatroya gittiğimizde şöyle tiyatro kapılarında şöyle iki tane persona maske görürüz.
Evet.
Biri ağlayan, biri gülen. Bunlar bizim antik Yunan'ın iki ünlü filozofudur. Ağlayan filozof Heraklitos'tur, gülen filozof ise Abderalı Demokritos'tur. Dolayısıyla bu antik dünyanın en ünlü iki filozofu Demokritos ve Herakleitos persona, maske olarak, kişilik, kimlik olarak tiyatrolara konmuştur. Herakleitos kendini çok beğenmişti dediğim gibi İbrahim. Yazılarını daima anlaşılmaz sözlerle yazıyordu. Çünkü halkın eline geçip de alay edilecek bir şey olmasın, sadece benim yazılarımı uzmanlar anlasın diye öyle yazıyorum demiştir. Sonraları Heraklit inzivaya çekilerek dağlarda ot ve yeşillik yemeye başladı. Ve bu yeşillikleri yediğinden dolayı vücudunda ödem kapladı. Sular doldu. Yani su böyle kabarcıklar olunca midesinde de sular falan birikince dediler ki Heraklit sen hekimlere görün. Bak vücudun ödem kapladı. Git hekimler seni bir tedavi etsin. Öyle mi dedi? Hekimler beni tedavi mi edecek dedi. O zaman dedi hekimlere şu sorun var. Tabii o arada şehre inmişti, Efesos'a gelmişti geriye. Hekimlere dedi ki siz dedi çok yağmurlu ve nemli bir havayı kuru bir havaya çevirebilir misiniz dedi. Böyle bir soru sordu. Hekimler de aman dediler Herakleitos bunu biz yapamayız. Bunu yapsa yapsa anca tanrılar yapar deyince o zaman dedi siz beni tedavi ettiremezsiniz dedi. Bunu söyledi ve hekimlerin tedavisini kabul etmedi. Vücudu su kapladığı için daha doğrusu ödem olduğu için İbrahim kendini ahırda tezeklerin içine gömdü. Onların içine girdi. Belki o suyun nemi, vücudun nemini tezekler alır diye bir inanç vardı. Bir söylenişe göre, bir söylentiye göre İbrahim, Heraklitos'un bu vücudunun ödemlerinden dolayı öldüğü söylenir. Ama Aristoteles Heraklitos'un bu nemden dolayı ölmediğini, ondan iyileştiğini, sonra başka bir hastalıktan olduğunu öldüğünü söyler. Bir görüşe göre de Herakleitos vücudundaki suların nemini alması için kölelerine kendisini tezekle kaplamalarını söyler. Tezekler kaplar onun vücudunu köleleri. Güneş ışığında yatar, kas katı kesilerek ölür söylendiğine göre. Sonradan Agora'ya gömülür. Daha önceleri Heraklit doğa üzerine bir kitap yazdı. Perifusis adında ve bu kitap 3 bölümdür. Bir evren üzerine, birinci bölüm, ikincisi politika üzerine, üçüncüsü teoloji, tanrı bilimi üzerine. Heraklitos'un kitabı o kadar şöhretli oldu ki, ünlendi ki İbrahim, bunu Kroton adlı birisi Atina'ya götürdü. Ve Atina'da filozoflar çok şaşırdılar bu anlaşılmaz sözlerle yazılmış kitap karşısında. Ve Atina'ya davet edildi fakat Herakleitos onları Atina halkını da beğenmediği için oraya gitmedi. Bu kitap Atina'ya gittiğinde Kroton adlı birisi tarafından Atina'ya getirildiğinde tragedya yazarlarından, ünlü yazarlarından biri olan Euripides bu kitabı aldı, Sokrates'e götürdü. Dedi ki Sokrates, bak bunu Efesoslu Herakleitos yazmış. Bunu bir oku dedi. Sokrates aldı, kitabın bazı bölümlerini okudu. Euripides dedi ki Sordu Sokrates'e. Sokrates, anladın mı dedi Herakleitos ne yazmış? Şüphesiz dedi anladım, hiçbir şey anlamadığımı. Bu kitabı anlamak için ya Delf mabedindeki biliciye, Mantike'ye sormak gerek, bunun anlamı, ya da Deloslu bir dalgıca sormak gerek dedi. Çünkü dedi o kadar karanlık ki dedi. Dolayısıyla ben bundan dedi pek bir şey anlamadım. Delos adasının dalgıçları çok meşhur olduğu için böyle bir örnek de vermiş oldu Sokrates. Kendisini Artemis tapınağına kapattı. Kitabını da oraya bağışladı. Sonra çocuklarla aşık oynamaya, kemik aşığı oynamaya başladı. O arada Efesos idarecileri, yöneticileri tarafından kendisinin yönetici olması istenmişti kendisinden. Ya da şehir için bir anayasa yapması istemişti. Ama Herakleitos bunları reddederek meclis üyesi olmak istemedi ve meclise, yani Efes'e anayasa yapmak da istemedi ve reddetti. Çocuklarla aşık oynamaya devam etti. Kendisini seyreden Efesoslulara da şöyle hitap etti. Ne bakıyorsunuz lanet olasıcılar dedi. Sizlerle dedi politika yapmaktansa çocuklarla aşık oynamayı tercih ederim dedi. Bu daha güzel benim için dedi. Böyle soylu bir insandı. Asla kabul etmedi yöneticiliği. Sonra Pers kralı Darius Heraklitos'a bir davetiye gönderdi ve mektup yazdı. Dedi ki Darius, ey Efesoslu filozof Heraklitos, seni sarayıma davet ediyorum. Yunanlılar senin kıymetini bilmezler. Ama bizdeki bilgelerin anlattığına göre sen çok bilge bir kişiymişsin ve çok güzel bir kitap yazmışsın. Lütfen sarayıma gel, hem bana öğretmen ol hem benim dostum ol dedi. Senin kıymetini anca ben bilirim dedi. <laughs> Selamlarını iletti ama karşılığında Heraklitos'un Darius'a yazdığı mektupta evet dedi, Hispastes oğlu Darius, Kral Darius, teklifini okudum. Çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ederim ama ben yaşadığım ve doğduğum yerden, yani Efesos'tan ayrılmayı düşünmüyorum. Dolayısıyla senin davetini kabul edemeyeceğim ve dolayısıyla senin Pers ülkene gelip senin sarayında kalamayacağım diyerekten onun da teklifini kabul etmedi. Ve orada öldü zaten. Agora'ya gömüldü kendisi. Heraklitos'un yazdığı kitap anlaşılmaz olması İbrahim, tabii ki onun karanlık olarak adlandırılmasına ve niçin bu filozof böyle anlaşılmaz sözler söylüyor dendiğinde, dediğim gibi daha önce layık olmayanlar benim kitabımı alıp alay etmesinler diye, ancak uzmanlar benim kitaplarımı ve kitabımdaki sözlerimi anlayarak anlayabilir dedi. Dolayısıyla böyle anlaşılmaz yazdığını söyledi. Ve bu Logos öğretisini de içinden geldiği için, yani nasıl söyleyeyim, sezgi yoluyla bulduğunu söyler. Heraklitos'un öğretmeni konusunda İbrahim şöyle bir söylentiler var. Benim araştırdığıma göre matematikçi Pitagorasçı Hippasus huysuz bizim Heraklitos'a öğretmenlik yapmış. Ama kendisi kendi içine dalarak, ruhunun derinliklerine dalarak sezgi yoluyla Logos'un anlamını ve doğanın sırlarını çözdüğünü söylüyor. Ama tekrar araştırdığıma göre İyonya Eritreası'ndan, İyonya İzmir kıyılarına o devirlerde, yani milattan önce binlerde, 500'lerde İyonya bölgesi deniyordu. İyonya Eritreası'ndan, bölgesinden efsanevi bilici Sibilla'dan ilham aldığını düşünüyorum. Ya da Delft mabedindeki Diotima'dan ilham aldığını düşünüyorum ben. Yani bunların İyonya'daki bilici, yani Mantike Sibilla'nın ya da Delft mabedindeki Diotima'nın, ki bunlar bayanlardır, ona ilham verdiğini düşünüyorum ben. Bir söylentiye göre de dediğim gibi matematikçi Hippasus huysuz bizim Heraklitos'a öğretmenlik yaptığı söylenir. Çünkü hiçbir zaman bir insan tek başına evrenin sırlarını ya da hakikati, yani antik Yunancası Alethea'yı tek başına düşünerek ya da sezgiyle ya da kuramlarla, hipotezlerle çözemez İbrahim. Mutlaka ve mutlaka bir öğretmene ihtiyacı vardır. Dolayısıyla evrenin sırlarını ancak evrenin sırlarını bilen bir öğretmen tarafından bize aktarılabilir. Dolayısıyla burada Heraklitos'un öğretmensiz bu işi başardığını ben pek kabul edemiyorum. Heraklitos felsefesinde bilinmeyen bir kavram vardır. O da şudur. Ben bunu tespit ettim. O da şudur. Anteros kavramı. Bu Anteros kavramı Antik Yunan mitolojisinden ileri gelir. Antik Yunan mitolojisinde olan bir kavramdır. Buna göre Tanrıça Afrodit oğlu Eros'un gelişebilmesi için bir çocuk daha doğurur. Bu doğurduğu çocuğun adı Anteros'tur. Anteros karşıt sevgi anlamına gelir. Seveni mutlu eden sevgi anlamına gelir. Dolayısıyla Tanrıça Afrodit Anteros'u doğurmuştur. Karşıt sevgi olarak Eros Anteros'a yaklaştığı vakit gelişirmiş, sevinirmiş. Ondan ayrılınca üzülür ve ağlarmış. Bu mitolojik inanç Heraklitos diyalektiğinde temel sezgi olarak belirir ve Heraklitos bunu karşıtların birliği ve çelişkisi ilkesi olarak almıştır. Burada daha dikkat edici ve hayret edilecek bir durum vardır. Bilimsel bilgi olarak bu karşıtların birliği ve çelişkisi, Anteros'un ilham verdiği bu karşıtların birliği ve çelişkisi ilkesi Bilimsel olarak diyalektik materyalizmin temel yasası olmuştur. Bu çok hayret edilecek bir şey değil midir? Çünkü mitoloji eğlence, hikaye, söylem demektir. Masal anlamına da gelir mit. Bir mitin bir insana verdiği sezgiden dolayı bilimsel bilginin temeli olması, diyalektik materyalizmin temel yasası olması gerçekten harika bir şeydir. Dolayısıyla mitleri hiçbir zaman yabana atmamak gerekir. Mitler evet bir insan tarafından yapılır ve diğer insanlar tarafından geliştirilir. Sonra da bir toplumsal bilinci oluşturur. Böylece mitlerin boş şeyler olmadığı, bu diyalektik materyalizmin bilimsel bilginin temeli olması açısından çok önemlidir. Karşıtların birliği öğretisi ve çatışması evren yasası olduğunu söyler. Bu evren yasası bütün varlıklar için geçerlidir. Bütün varlıklar karşıtlar olarak vardırlar. Yani şöyle, gece ile gündüz, güzel ile çirkin, dişi ve erkek. Bunlar karşıt kavramlardır. Ama bunlar kendi aralarında çatışırlar, devinirler. Sonradan uzlaşırlar. Herakleitos der ki, bütün karşıtların arkasında, uzlaşmazlıkların arkasında bir olan vardır der.
Pitagoras'ın monad kavramında olduğu gibi neredeyse.
Evet, bravo. Evet, Pitagoras'ın monad kavramında zaten monadın işleyişi eril prensip ve dişil prensip olarak kabul edilmişti.
Evet.
Tek başına Tanrı'nın birliğini ne eril prensip ne ya da Tanrı'nın birliğini dişil prensip temsil edemiyordu. Erkek ve dişinin birliğinden birliği ancak monadın birliğini ifade edebiliyordu. Bu Anteros kavramı demin de dediğim gibi Heraklitos'ta yani karşıt sevgi olarak adlandırılan mitolojik bu inanç Herakleitos tarafından logos yasası olarak kabul edilmiş ve evrende var olan her şeyin karşıtlarının birliği ve çatışmasıyla meydana geldiğini dile getirmiştir. İdealist açıdan en yetkin dile getirilişi Hegel diyalektiğinde kendini bulmuştur logos yasası. Logos akıl, düzen anlamına da gelir, oran anlamına da gelir. Ve Herakleitos tanrısal logos ateşinin her insanda bulunduğunu dile getirmiştir.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim efendim.
Herkese buradan selamlar, sevgiler.
Sevgiler, saygılar.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.